Grup Gündoğarken'in solisti Burhan Şeşen yayınımıza konuk oldu. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, iyi yayınlar, merhabalar.
Gündeme gelen yeni normalleşme kararlarından bahsedeceğiz. Pandemiden en çok etkilenen sektörler kesinlikle sanat dünyası ve müzik dünyası oldu. Zamanla alınan normalleşme kararlarına rağmen biraz nefes alabilseler de bundan negatif etkilenen müzisyenlerin sayısı hiç az değil. İntihar edenler oldu, mesleğini bırakmak zorunda olanlar oldu ve dün alınan kararlarda maskenin artık kapalı alanlarda bile çıkarılabileceği konuşulurken, yani bireysel tedbirler tamamen hafifletilmişken, yasaklar kaldırılmışken müzik yasağı kaldırılmadı. Bu konuda yorumunuz nedir?
Yani ben tabii şu anda hem bir müzisyen olarak hem de bir e, müzik yorumcuları meslek birliği başkanı olarak konuşacağım. Sektörü yakinen tanıyan birisi olarak. E, pandeminin en başından beri e, acil önlem paketleri açıklandı çeşitli sektörler için. Ama bunun içinde adı geçmeyen tek sektör gerçekten de müzik sektörüydü. En başından beri yani sinemalardan bahsedildi, tiyatro sektöründen, sinema sektöründen bahsedildi ama müzik sektörü hiç hiç konuşulmadı müzikten. Dediğiniz gibi biraz önce hakikaten mesleğini bırakan arkadaşlar oldu. E, ne yazık ki çözüm değil ama intihar eden arkadaşlarımız oldu. E, bir sürü genç müzisyen, e, müziğe meraklı bir sürü genç müzisyen e, sektörden çekildi. Zira en ufak bir e, sosyal güvenceleri yok. E, devletin bu vurdum duymazlığı karşısında da e, eskiden e, teşvik eden anne babalar bile artık çocuklarının e, normal diyebileceğimiz maaşlı işlerde çalışmasına e, ön ayak oldular. E, Şey artık ortada yani artık yıllardır yani iki senedir yazıyoruz, çiziyoruz, konuşuyoruz, toplantılar yapıyoruz. E, ne yazık ki bu sadece aslında Kültür Bakanı'nın e, yetkisinde olan bir şey de değil. Yani Kültür Bakanı, İçişleri Bakanı, e, Sağlık Bakanı'nın ortak bir e, konsensüs oluşturarak e, bu, bu yasakları, müzik yasağını artık e, kaldırmaları lazım. Çünkü hiçbir mantığı yok. Dediğiniz gibi biraz önce de artık e, normalleşme, normalleşme sürecine geçildi ama yine e, müzik sektörüyle ilgili en ufak bir iyileştirme yok. E, bir yaz sezonunda lütfen düşününüz, bir yemek yiyip denizden gelip yemek yedikten sonra e, yani bir sokağa çıkıp bir, bir müzik dinlemeniz en az en erken saati on birdir zaten, o civardadır. Yani ama bu yerleri on ikide kapattığınız zaman veya müziği kapattırdığınız zaman o işletmeler, işletmelerde çalışan garsonlar, işte ne bileyim catering servisleri, şoförler baktığınız zaman çok çok geniş bir kitle bundan zarar görecek. Bugün açıklanan genelgede İçişleri Bakanlığı genelgesinde de yine bir müzikle ilgili en ufak bir iyileştirme yok. Yani e, Bilemiyorum ne olacak.
Dün de yayınımıza Profesör Doktor Bengi Başer konuk olmuştu. Maskenin çıkarılması kaos yaratacak dedi ve aynı zamanda müzik yasağının halen kaldırılmamış olmasıyla ilgili de bu artık tamamen siyasi ideolojik bir karar, hepimiz farkındayız yorumunda bulundu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizce de siyasi olarak alınmış bir karar mı?
Ya ben aslında yani gerçekten aslında böyle düşünmek istemiyorum ama artık bunun başka herhangi bir başka bir mantığı kalmadı. Ben Sayın Kültür Bakanı ile Meslek Birliği dolayısıyla çeşitli kereler görüşmeler yapıyorum ve bu sıkıntıyı dile, dile getirdim ben Sayın Bakanım dedim. Bakın artık toplumda böyle bir algı oluşmaya başladı. Hani sizin iyi niyetinizden şüphemiz yok ama yani bu bunun bir mantığı da yok artık bu yani müzik yasağı üstündeki yerlerin. Çünkü bunlar normal ruhsatlı, ruhsatını almış. Bunlar iki ile beş dediğimiz yer, iki beş ruhsatlı yerler dediğimiz. Bunların e, kimi ruhsatlarını belediye veriyor, kimi ruhsatlarını İçişleri Bakanlığı veriyor. Bunlar yasal yerler, vergisini veren, S S K'lı şey çalıştıran, sigortalı işçi çalıştıran yerler. Ve, e, ve bu tür yerler yani hassas noktalar dediğimiz yerler de değil. İşte hassas noktalar, ne bileyim işte yerleşim merkezlerinin falan olduğu yerler. Buralar oralar da değil. Yani bunlar şimdi e, hiç dile gelmiyor, konuşmuyorlar ama yani bu ülkede pavyonlar da var. Bunlar gerçek. Türkü barlar da var. Yani bunları bir gözünüzü kapayarak, görmezden gelerek orada çalışan insanları şey yapamazsınız. Yani ma- mağdur etme şansınız yok. Olmaması lazım. Madem bir devlet baba diyoruz, devlet baba diyoruz ama devlet baba bizi hep böyle üvey evlat muamelesi yapmayı ne zaman bırakacak? Yani ki gördük, müziğin gücünü görüyoruz, sanatın gücünü aslında görüyoruz. Ukrayna Devlet Başkanı ikinci tur seçiminde biliyorsunuz yüzde yetmiş üç halkın oyunu aldı. Bugün bir Haluk Levent'in yaptığı ortada bir müzisyen olarak. Tarkan'ın yazdığı şarkı ortada, Sezen Aksu'nun yazdığı şarkılar ortada. Yani e, devlet sanatçıyla bir defa e, kavga etmemeli. Sanatçısını anlamaya çalışmalı. Yani empati kurmalı ama sadece aç, açılış için veya orada görünmek için bir tiyatroya, bir operaya, baleye giderseniz o zaman sanatçıyla, sanatçıyla empati kurma şansınız olmaz. O zaman da böyle yaptırımlarla bir yere varmaya çalışırsınız, çalışırsınız. Bundan sonra hüsran olur. İki gün sonra ben ona öyle demek istememiştim demek zorunda kalırsınız. Onun için devlet sanatçısıyla kavga etmemeli, tam tersi e, sanatı ve sanatçıyı teşvik etmeli. Buradaki en, en büyük handikaplardan biri şeyi bu, empati kuramıyorlar çünkü sanat ve sanatçıyla. Çünkü e, sanattan haz etmiyorlar. Sanatçıdan çok haz etmiyorlar çünkü sanatçı biat etmez. Sanatçı ister sol iktidar gelsin, ister sağ iktidar yine iktidarda olsun, her zaman e, eleştirel bakmak zorundadır. Yani yaptığı iş gereği eleştirel bakmak zorundadır. Yarın e, Cumhuriyet Halk Partisi gelse de iktidara yine bizim muhalif tavrımız devam etmelidir. Çünkü biz aksaklıkları, e, yani işleyişteki aksaklıkları, hukuktaki aksaklıkları en kolay şekilde halkın en anlayabileceği şekilde dile getirme yeteneğine sahibiz.
E, böyle bir durum var. Onun için bunun artık hakikaten bundan e, ben Nisan başına kadar e, bu müzik yasağının da yüzde yüz sona erme, ereceğini düşünüyorum. Yani eğer inşallah duygularım beni yanıltmaz.
Umut ediyoruz ki en kısa sürede müzik yasağı da kaldırılır. Peki konserler yavaş yavaş başladı ama yine de sektör toparlanmış durumda mı? Neler yapılabilir?
Ya maalesef şimdi bizim sektörümüz bildiğiniz gibi bir defa e, bu dolar ve euro karşısında Türk lirasının değer kaybı yüzünden de çok etkilendi. Bizim hemen hemen e, yerel sazlar haricinde hemen hemen bütün ekipmanlarımız, stüdyo ekipmanlarımız, ses, ışık, gitarlar, davullar, klavyeler hepsi yurt dışından ithal ediliyor. Ve inanın bana samimiyetime güvenin, daha önce yüz liraya aldığım bir pedal e, şimdi bin altı yüz lira. Yani o yüzden müzik sektörü maalesef hala eski e, günlerin yakınından bile e, ne yazık ki geçmiyor. E, Bir de bunun üzerine bu yasaklar e, arttığı zaman veya sadece bize uygulandığı zaman çok çok kötü durumda bütün e, performans salonları sahipleri, yani burada artık bildiğiniz gibi e, bunlar artık zincirler şeklinde, işte hayal kahveleri olsun, Jolly Joker'ler olsun, ne bileyim hep böyle ifler olsun. Yani bir sürü çok çok e, milyonlarca euroluk yatırımların yapıldığı yerler. Ve e, hakikaten bunların hepsi çok zor durumda. Özellikle önümüz, önümüz yaz sezonu. Eğer on ikide müziği e, kapatmak zorunda kalırlarsa bu mekanlar birer birer e, kapılarına kilit vurdular.
Az önce de aslında değindiniz, e, sanatçılardan da tepki geliyor ama yine de bu müzik yasağıyla ilgili acaba yeterli tepki toplanamadı mı? Hem halk açısından söylüyorum hem de sanatçılar. iki bin on beş yılında yine hatırlıyorum Sıla'nın Harbiye konserinde Yıkılmadan Duvar isimli bir şarkısı vardı. Siz de dinlediniz mi bilmiyorum.
Hı hı, hı hı.
Tepki amaçlı bir konuşma sonrasında ilk kez seslendirmişti.
Hı hı.
Müzik susturulunca, ışıklar kapanınca burası böyle bir yer oluyor diye bahsetmişti.
Hı hı.
Yine e, dünkü açıklamalardan sonra Gülben Ergen, Edis gibi isimlerden de tepki geliyor sosyal medyada ama sizce yeterli mi?
Şimdi şöyle, müzisyenlerin en büyük handikapı, ben bunu zaman zaman söylüyorum. Müzisyenler e, bireysel hareket etmeyi daha çok seviyorlar. Yani örgüt lafından korkuyorlar. Sanki örgüt deyince bir terör örgütü akıllarına geliyor. Demokrasi, eylem, özellikle eylemden korkuyorlar. Yani eylem deyince biz vandal insanlar değiliz. Onun için toplu hareket etme kültürü yok Türkiye'deki müzisyenlerde. E ne yazık ki biliyorsunuz dünyada bunun çok örnekleri var. E, Afrika'daki açlar için yapılan konserler. Bunun bir sürü örneği var. Bir sürü insan bir araya gelip şarkılar söylüyor, birbirlerine eşlik ediyor. Türkiye'de böyle bir kültürü yok. Ve ben yapılan tepkilerin çok çok yani çok çok cılız kaldığını düşünüyorum. Aslında çok büyük bir kamuoyu oluşturma gücüne sahibiz hepimiz ama ne yazık ki aman bana bir şey olmasın, aman ben bir iş daha kaçırmayayım kaygısıyla sanıyorum büyük ihtimal, aman iktidarla ters düşmeyeyim diye ne yazık ki sesleri çok çok cılız çıkıyor, çok çok bireysel tepkiden öteye geçmiyor. Ee, biz şimdi tabii bunu düşünüyoruz yani yine önümüzdeki yönetim kurulu toplantısında da Müzik Yorumcuları Meslek Birliği olarak. E, çünkü bütün Türkiye'deki şarkıda, Türkiye'deki bütün şarkıcılar bizim meslek birliği üyemiz. E, mutlaka bir açıklama, bir, bir şey yapmamız lazım. Defalarca yaptık ama artık çünkü bu hakikaten birazcık şeye girmeye başladı. Yani e, hayat hayatımıza müdahale e, müdahale etmeye e, girmeye başladı. E, bu da demokrasi açısından hiç doğru değil.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Eklemek istediğiniz bir şey yoksa bitireceğiz.
Ben çok teşekkür ederim. Tamamdır. Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere o zaman.
Hoşça kalın.
Saygılar, sevgiler.